Herkese selamlar, saygılar. Ee, yarınki Bursa tahminlerime başlamadan önce hepinize bol şanslar diliyorum. Ee, dokuz koşulu bir programımız var arkadaşlar Bursa'da. İki tane altılımız var. Ee, her zaman söylediğimiz gibi e, ilk önce kendi tuttuğunuz atları yazın arkadaşlar. Bütçenizi çok fazla aşmayın. Ee, bizim verdiğimiz atlardan da kafanıza yatan varsa tercih meselesi e, oynayabilirsiniz arkadaşlar, verebilirsiniz diyerek e, tahminlerime geçiyorum. Evet, yarın Bursa'da e, birinci koşu altının birinci ayağı bir meydan yarışla başlıyor arkadaşlar. üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz kumda koşacakları. Evet, burada dört tane atımız var arkadaşlar. E, ilk atımız e, idman pistinde çok beğendiğimiz e, yedi numaralı Storm Runner arkadaşlar. Storm Runner e, Halil Kaplan idaresinde Mendip yavrusunun e, tayının e, çok başarılı olacağını düşünüyoruz. E, ikinci sıradan şans verdiğimiz at e, sekiz numaralı Şah Demirkır arkadaşlar. Bu Kır Demirkır e, temsilcisinde çok iyi bir orijine sahip. Onur Yıldız idaresinde ikinci sıradan şans veriyoruz. E, üçüncü atımız e, dört numaralı Impostor arkadaşlar. Paco Poy temsilcisi de hakikaten çok iyi bir orijine sahip. E, üçüncü sıradan çok şanslı olacağını düşünüyoruz. E, ve burada e, dördüncü sıradan şans verdiğimiz at ise Cemal Paso idaresindeki Cafe Delmar arkadaşlar. E, buradan e, sürprizde, sürpriz şansı veriyoruz. Evet, ilk ayağımızı altılımızın Bursa'daki ilk altının ilk ayağını e, yedi, sekiz, dört ve iki olarak geçiyoruz. Evet, e, ikinci ayak bir şartlı beş yarış arkadaşlar. dört yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz kumdaki. Evet, ilk altılımızdaki e, tekimizi burada kullanıyoruz. dört numaralı Siempre arkadaşlar. Ayhan Kurşun idaresinde. E, artık gelmesini bekliyoruz. Yani gelmezse de ayıp ederler. E, tek arkadaşlar. İlk altının ikinci ayağı Siempre tek dört numara. Üçüncü ayak, üçüncü koşu saat on dörtte yapılacak olan bir kısa vade altı yarış. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kumdaki. Ee, burada iki atımız var arkadaşlar. Ee, üç numaralı Sönmez Yiğit ve iki numaralı Gürpınarlı'nın burada çok şanslı olduğunu düşünüyoruz. Eşit, eşit şansa sahipler. İlk atımız Sönmez Yiğit arkadaşlar. Kadir Tokaçoğlu idaresinde bu mesafede en iki dereceye sahip ve iyi çalışmalarıyla e, göz doldurmuştu idman pistinde. E, Gürpınarlı da e, yine arkadaşlar aynı idman pisti sağlıklıydı. E, burada gelir olduğunu düşünüyoruz. E, Barbar Konar'ı Barbar Konar'ı tercihlemedik arkadaşlar. E, sanki bize daha bir e, kısa da daha iyi gibi geliyor. E, bin iki yüz veya bin üç yüz olsaydı ona da verebilirdik ama e, burada biz Sönmez'de Gürpınarlı e, kurgumuza verdik. İkisini de çok tutuyoruz burada. Evet, dördüncü ayak, ilk altımızın dördüncü ayağı saat on dört otuzda koşacak olan bir handikap on dört yarış. dört yukarı Arapların bin dört yüz kumdaki. Evet, burada altı tane atımız var arkadaşlar. İlk atımız e, kısa orta mesafeli kum yarışlarının çok iyi koştuğunu düşündüğümüz bir Baba Mevlüt temsilcisi olan Halit Gökçe idaresindeki Sağdan Ateş arkadaşlar. Evet, idman pistinde de çok iyi dereceleri vardı.
İkinci sıradan şans verdiğimiz at yedi numaralı Gece Kralı arkadaşlar. Berkan Çığlı idaresindeki e, Gece Kralı'nda e, burada şanslı olacağını düşünüyoruz. Totosuna çok aldanmayın arkadaşlar. Üçüncü sıradan şans verdiğimiz at on numaralı Kılıç Faro arkadaşlar. Evet, Şevkat Gökçe idaresindeki Kılıç Faro da burada çok iddialı olacaktır. E, Bursa pistte iyi dereceye sahip. İdman pistte iyi. Kilo avantajı da var. Üçüncü sıradan şans veriyoruz. Evet, dördüncü sıradan şans verdiğimiz at e, dört numaralı Memo arkadaşlar. Adem Ceylan idaresindeki Memo'nun da e, burada çok şanslı olacağını düşünüyoruz. Beşinci sıradan şans verdiğimiz at ise e, buranın e, A G F'si çıkacağını düşündüğümüz e, on bir numara Rüzgar Sesi arkadaşlar. E, Rüzgar Sesi de burada iddialı olacaktır. Ve burada e, bir de sürpriz atımız olacak. Altıncı atımız dokuz numaralı Şanslı Kafkas arkadaşlar. İdeal mesafesini koş, ideal mesafesinde koştuğunu düşünüyoruz. Her ne kadar yüz beş günlük bir arası olsa da e, Kürşat Yılmaz idaresinde günün tatlı sürprizini yapacağını düşünüyoruz. Evet, e, dördüncü ayağı da tekrar etmek gerekirse üç numaralı Saadet'in Ateşi, yedi numaralı Gece Kralı, on numaralı Kılıç Faro, on bir, e, e, dört numaralı Mema, on bir numaralı Rüzgar Sesi e, ve dokuz numaralı Şanslı Kafkas olarak geçtik arkadaşlar. beşinci koşu, beşinci ayak saat on beşte koşacak olan e, ikinci Maydan yarışı bin üç yüz kumda yine üç yaşlı İngilizlerin. Evet, burada da iki atımız var arkadaşlar. İlk atımız e, altı numaralı Lord of Victory. Evet, Onur Yıldız idaresindeki e, bu Victory Gallup temsilcisi hakikaten çok mükemmel bir orijine sahip. İdman pistinde en iyi atlarından biriydi arkadaşlar. Burada tek rakibinin olduğunu düşünüyoruz. Eğer idman pistindeki çalışmaların hakkını verirse, sahaya yansıtırsa e, günün e, bir sürprizini gerçekleştirebileceğini düşündüğümüz beş numaralı Hürder Şah arkadaşlar, Mahmut Turan idaresinde. E, o da e, çok iddialı olacağını düşünüyoruz burada. Ve beşinci ayağımızda altı ve beş olarak geçiyoruz. İlk altının son ayağı altıncı koşu saat on beş otuzda koşacak arkadaşlar. Bir handikap on beş dişi yarışı dört yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz kumdaki. Burada da dört atımız var arkadaşlar. İlk atımız beş numaralı Queen of Street. Onur Atmacı idaresindeki Queen of Street'in burada çok formda, çok iyi yerlerde olacağını, hatta kazanabileceğini de düşünüyoruz arkadaşlar. İkinci şanslı safkanımız altı numaralı Lady Karşıyaka. İlker Soyad idaresinde yine. İdman pistte de çok iyiydi bu. Memlük temsilcisinin bu mesafeleri koşacağını düşünüyoruz ve gelir olduğunu da düşünüyoruz arkadaşlar. E, e, bu mesafede Bursa'da en iyi e, derece sahibi atlardan birisi arkadaşlar. Üçüncü sıradan şans verdiğimiz at dört numaralı Hellstrom. E, Hellstrom da gerçekten isim üzerinde bir at arkadaşlar. E, burada gelir olduğunu düşünüyoruz. O da iyi bir orijine sahip. Zülfikar Karabul idaresinde üçüncü sıradan şans verdiğimiz at. E, bu, burada da yine bir sürpriz atımız var arkadaşlar. iki numaralı Best of Fatoş. Berkant Gökçe idaresindeki Best of Fatoş İdman pistinin en iyi atlarından biriydi.
E, o da idman pistteki derecelerini sahaya yansıtırsa burada çok iddialı olacaktır. Evet, e, altınımızın, e, ilk altınımızın son ayağında e, beş, altı, dört ve iki olarak geçiyoruz. yedinci koşu saat on altıda bir handikap on dört dişi yarışı arkadaşlar. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz kumdaki. E, burada da iki atımız var arkadaşlar. E, burada da favori plase olarak çıkacağını düşündüğümüz Wasserfall ve üç numaralı Tulbar Kız'ın ayrım yapılmadan kuponlarınızda olmasını e, tavsiye ediyoruz. E, Wasserfall e, hakikaten idman pisti çok iyiydi. E, derecede yani <clears throat> derecesi de iyi. Uğur Levent idaresinde Bursa'da e, koşacak. E, e, üçü, iki, e, Tulpar Kız ise e, son yarışını çok beğendik arkadaşlar. Bu Amerikalı temsilcisi e, çok diri görünümüyle gerek idman pistinde olsun gerek yarışta olsun çok ilgimizi çekti Okan Gökçe idaresinde. E, şanslı olacağını düşünüyoruz. Ve yedinci koşuyu da bir üç olarak geçiyoruz. E, sekizinci koşu ah, ikinci altılımızın beşinci ayağı yine bir şartlı beş yarışta devam edecek arkadaşlar. dört yukarı Arapların bin üç yüz kumdaki. Evet, e, burada e, son yarışında, Bursa'daki son yarışında da yine tek kullanmıştım Şagriat. E, bu sefer ekürüsü e, güvendik. Çok daha kaliteli. O da kaliteli. E, ekürlerin burada ben geçilmeyeceğini düşünüyorum. E, gerek idman pistteki durumlarıyla, gerek mesafe, bu mesafedeki başarılarıyla burada tek olacağını düşünüyorum ben bu ekürlerin. Ve sizlere ikinci altının teki olarak veriyorum. E, bir on güvendik ve Şargrat ekürlerini. Ve altılımızın, ikinci altılımızın son ayağı dokuzuncu koşu saat on yedide arkadaşlar. Ee, bir handikap on beş yarışta sona erecek. Ee, Bursa'daki koşular. dört yaş Arapların bin sekiz yüz kumda koşacakları. Evet, burada da e, altı atımız var arkadaşlar. E, ilk atımız beş numaralı Gece Işığı Mahmut Turan idaresinde yine. E, Gece Işığı e, bu mesafede bu atlar içerisindeki en iyi dereceyi yap, yap, yapan at bu mesafede. İdman pistinde de çok iyiydi. İkinci atımız beş numaralı Ardahan arkadaşlar. Yine Nevzat Avcı idaresinde. O da bu pistte çok iyi bir dereceye sahip. İdman pistinde de çok formdaydı. Üçüncü sıradan şans verdiğimiz at ise iki numaralı Kerem Bey'im arkadaşlar. İlk defa uzuna çıkacak olan Kerem Bey'im. E, hakikaten çok kaliteli bir at. E, çok kaliteli atlarla koştu. Özcan Yıldırım idaresinde çok şanslı olacaktır. Dördüncü sıradan şans verdiğimiz at e, bir numaralı e, bizim arkadaşlar. Formda, bizim de çok formda. E, Kürşat Yılmaz idaresinde burada iddialı olacaktır. E, ve burada idman pistinde dikkatimi çeken, buranın bombasını patlatabileceğini düşündüğüm e, on numaralı Boz Hayat arkadaşlar. Cemal Paso idaresinde. Kuponlarınızda mutlaka olsun arkadaşlar. Hakikaten idman pistinde çok iyiydi. İdman pistteki çalışmaları. Ve yine burada dört numaralı Mehir abla arkadaşlar. Cemal Altun idaresinde. O da burada e, bir sürpriz gerçekleştirebilir. Evet, son ayağı da dokuzuncu koşu ikinci altın son ayağında beş, yedi, iki, bir, on, dört olarak geçiyoruz. Evet, e, Bursa yarış tahminlerim burada sona erdi arkadaşlar. E, hepinize tekrar bol şanslar diliyorum.
E, bir beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.